Kızdın sen öyle.
Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nden iki yıl önce Türkiye'ye eğitim için gelen Ankara Üniversitesi İlahiyat Bölümü öğrencisi Aruna Mubanza, depremden sonra arkadaşlarıyla birlikte Adıyaman'a gönüllü olarak geldi.
Allah razı olsun.
Depremden etkilenen Adıyaman'da yardım malzemesi dağıtan Mubanza, bir yandan da depremzedelere moral vermeye çalışıyor. Haberleri görünce vatandaşların yardımına koşmak istediğini ifade eden Mubanza, duygularını ise şu sözlerle ifade etti.
Türkiye'ye borcumu ödemeye şey yaşıyoruz vallahi bu yüzden. Ama bu şey gerçekten pişman oldu. Çok kötüymüş ama yapacak bir şey yok. Ee, geçmiş olsun Türkiye. Şey iki bin yirmi bir burada geldim. Ee, iki bin, aha, iki sene, iki senedir buradayım. Ee, biz zaten Afrika e, Cumhurbaşkanı çok seviyoruz ve hizmetler, insanlar, e, Türkler o iyiymiş. Gerçekten Türkiye çok seviyorum biz.